Liramız oldu.
Ben de herkese para dağıtıyorsun, bizi boş geçiyorsun.
Sizi boş geçtim mi abi ben?
Boş geçtin tabii İbrahim.
Valla dur hemen abiye soralım.
600 lira fatura geldi, elektrik faturası.
Valla.
Vallahi billahi.
Kaç para? 600 lira mı?
600 lira.
TL.
TL abi, 600 TL.
Niye öyle az geldi abi?
<laughs> Dükkan abi ya.
Dükkana niye öyle az geldi?
<laughs> Eve. He.
Tabii tabii çekelim gel.
600 lira geldi.
600 çok az gelmiş abi.
Eve.
Vallahi çok az gelmiş.
Ha, göstereyim istersen sana.
Yo doğrudur.
Ha, elektrik geldi, doğalgaz geldi 1400 lira.
Ama abi çok az gelmiş.
Sarsılıyoruz yani İbrahim abi.
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi şey diyeceğim. Geçen sefer biz
Evet.
Ya burada verdim 5.
buradaki çalışan arkadaşa 5000 lira verdik de sonradan parayı gelip geri aldık mı?
He. Yok.
Almadık değil mi?
Yok. Çocuk parayı bir harcadı bile, bitirdi.
Vallahi bitirdi.
Bitirdi.
Parayı geri aldık mı abi?
Yok yok, bitirdi.
Almadık abi. Gerçekten almadık. Çocuk da gerçekten ihtiyacı vardı.
Çok sevindi, çok makbule
Çok da
Vallahi
geldi.
sevindi.
Vallahi çok makbule.
5000 lirayı alan çocuk değil mi?
Ayakkabısına kadar aldı yani.
Bunun yeğeni.
Gerçekten sevindi.
Öyle mi? Senin yeni işi
Evet, ben
Yok.
bırakmadı değil mi?
500 milyon da işi bırakır da 500 lira 500 lira bırakır.
yok işi
<laughs>
bırakmadı.
Ha bazıları şey diyor ya, parayı verdin geri aldım falan diyor.
Yok yok yok. Yok öyle bir şey, kesinlikle yok.
Yok yok.
Sen abi?
Yok kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. İbrahim abi çünkü gerçekten
İbrahim Yılmaz öyle şey yapmaz.
Allah razı olsun.
yapmaz da çünkü görüyoruz ve hakikaten de çok duygulandıran videolarım var.
Şöyle geçelim de dükkanın kapısına.
Bunun dışında gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanları da görüyoruz. Gerçekten çok duygulanıyoruz yani.
Çok sağ olun abi.
Allah hayırsevenler ve sizin gibi insanlar da bizim başımızdan eksik etmiyor.
Allah razı olsun.
Bazıları diyor ki ne? Hani sağ elin gördüğünü verdiğini sol elin görmesin diyor ya.
Aha.
O yanlış yorum arkadaşım. Teşvik ediyor adam.
Abi görüşürüz.
Teşvik ediyor. Öyle bir hayır kurumunda tabii ki birbirimize görmesi lazım.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Burada yani görmesek, sen görmesen ben görmesem ay kimi kime ne yaptığını bilemezsin. O adam tabii ki bu adam burada tabii videoda para kazanıyorsa, birilerine de doyuruyorsa ne mutlu bize. Yani senin fazla para verdiğin de yok. Tık bir düğme yani. Zaten var bu imkanda sizde.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Yani sizlerden de.
Sağ ol.
Hani.
Gelin. Ne haber?
Şey değil misin ya? Abi bugün evine erken git hesabı.
Ne abi? Aynen. Al iyiyim. Sen nasılsın?
Ya abi.
Var mı isteğin?
Abi.
Ya YouTube.
Ne videosu abi?
Katlanan para. Nasılsınız?
Merhaba, iyisin inşallah.
İyi, siz nasılsınız? Evet arkadaşlar, geçen hafta verdiğimiz 5000 lira verdiğimiz kardeşime şimdi seslendik. O da burada çalışıyor zaten. Burada kalıyormuş. Çalıştığı yerde kalıyor zaten. Bakalım o da gelirse ona da bir selam vereceğiz. Hem de bir soru soracağız. Parayı hepsini hemen yemiş mi? <laughs>
Ne yapmış?
Yoksa ne yapmış? Bir soralım ona da. Selamünaleyküm.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz abi?
Tabii abi, ne demek? Çekelim abi.
Seni çok takip ediyoruz biliyor musun abi?
Vallahi abi.
Vallahi her yerden takip ediyorum abi seni.
Allah razı olsun abi.
Ay gidiyor. Eyvallah sen cansın abi.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun abi.
Abi şöyle.
Çok memnun oldum abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ ol.
Paraya geri istiyorlar abi.
Ha.
Bu 5000 liraya geri istiyorlar.
Ne haber kardeşim? Ne haber, iyi misin?
İyiyim abi, siz?
Sağ olun.
Şimdi İbrahim abisi parayı harcamış.
Heh.
Ben kefilim şimdi.
Parayı harca.
Bu geri istediğiniz parayı gene ben vereceğim tabii.
Hı. Vay be.
<laughs> Bir şaka yaptık arkadaşlar.
<laughs> Korktu hemen bak, parayı istedik deyince korktu.
Korktu, o da titriyor. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yapar mıyız biz sence?
Yok.
Yok abi.
Yapmayız değil mi? Sence yapar mıyız abi?
Yapmaz. Çünkü gerçekten hiçbir tanesi yapmadı bugüne kadar. Sizler de yapmayacağız da eminiz çünkü.
Sence yapar mıyım?
Yapmazsın abi.
Parayı geri alır mıyım?
Yok abi.
Bak halk ne diyor? Siz oradan konuşun düşmanlar. Halk hiç öyle demiyor.
Özellikle ve özellikle arkadaşlar burada İbrahim abi olsun, diğer arkadaşlar olsun, sokak satıcılarında böyle tezgahlarda, seyyar satıcılardan böyle alışveriş ettiklerinde bunlar adına gerçekten çok duygulanıyorum. Herkesin bir popisi var. İbrahim abinin popisi de bu arkadaşlar.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Abi fotoğraf
Merhaba. Tabii çekelim hadi gel. Gel. Gel Sıla. Gel sen de.
Fotoğraf değil de para kazanmak isteyen gençler yani.
Zaten fotoğrafı çektiği kişi para kazanmanın nasıl olduğunu anlatan birisi olduğu için ilk adımı atmış oluyorlar abi. Bu ilk adımı atmış oluyor. Onun için kimle çektiği önemli fotoğrafı. Eyvallah.
Abi de kimmiş İbrahim Bey? Abi de
Yes yes. Tabii buyurun. Gel Sıla. Teşekkürler.
İbrahim abi de kimmiş biliyor musun?
Ha? Ha?
Abi de kimmiş biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Haberim var. Ha. Tabii tabii gel.
Bir şey diyecek miyim İbrahim?
Abi sağ olasın. Görüşürüz. Kardeşim görüşürüz. Tamam. Abi sağ olasın. Yes. Gel sen de gel. Thank you. Video devam ediyor.